Metro kartımı aldım. Bugünün ikinci Ben geldim. Yeni videoma hoş geldin. Bugün inanılmaz dolu bir gün olacak. Şimdi yapmamız gereken her şeyi sayıyorum. Bir, hazırlanacağız. İki, Kızılay'a gidip bana öğrenci metro kartı çıkaracağız. Çünkü her metroya bindiğimde artık tam bilet sesini duymaktan çok sıkıldım ve ağrıma gidiyor. Yeter. Üçüncü olarak da gene bir arkadaşımla buluşacağım. Yani bayağı yoğun olacak. Çünkü çıkarmadan önce orada dolaşmam gerekecek yani Kızılay'da. Çünkü diyorlar ki kartı gelin sonra alın. Yani anlayacağınız bugün bayağı bir yoğun olacak ve tabii ki sen de benimlesin. O yüzden şimdi hiç zaman kaybetmeyelim ve hemen hazırlanmaya başlayalım. İlk önce dediğim gibi makyajımızı bir tamamlayacağız. Dudak, göz, boş kaşımı her defasında söylüyorum ama gerçekten boş orası. Ve öyle kaldı, çıkmıyor. Orayı dolduracağız, takılanacağız. Çok boşuz. Kulağımdaki küpeleri değiştireceğim galiba. Bir de saçımızı yapalım. Şuraları böyle tel tel olmuş. Onları toparlayacağız. Ben geldim. Hazırlandım tamamen. Allık sürdüm. Rujumu sürdüm. Kaşımı doldurmadım. Reddediyorum kaşımı doldurmayı. Şimdi giyindim de size bir kombinimi göstereyim. Sonra da hemen çıkalım çünkü geç kalmayalım. Evet, şimdi size kombinimi gösteriyorum. Böyle bir tane siyah bir atlet. E, altımda da böyle baggy bir pantolon giydim. Bu babamın kemeri ama bana verdi. Artık onu ben <laughs> kullanıyorum. E, takılarımı takmayı unutmuşum. Onları da takacağım. Ya ben hiçbir şey yapmamışım <laughs> aslında. Ama bir tane de hırka alacağım. Onu da hemen gösteriyorum. E, yanıma da böyle bir hırka alacağım. Ve ben bugün böyleyim. Ben metro kartını aldım. Bugünün ikinci görevi de tik artık, o da bitti. Normalde dediğim gibi yani size anlattığımda Kızılay'dan alacağımı söylemiştim ama benim gittiğim metroda da veriyorlarmış kartı. Aslında hepsine getirmişler. Ben bunu bilmiyordum. Öğrenmiş oldum ama artık ihtiyacım yok. Bir de çok uzun süreceğini düşünmüştüm. Hiç öyle olmadı. Bir dakikada verdiler kartımı. Artık turnikelerden geçerken tam kart demeyecek. İnanılmaz mutluyum. O sesi duyunca çok üzülüyordum. Şimdi de annemin yanına Bahçeli'ye gidiyoruz. Çünkü annemi kedi çizmiş. Aşı olacakmış. Kamu spotu. Bu aralar kedileri severken dikkat edin. Şimdi annemin yanına geldik.
Biz Bahçeli'deki Kajun'a geldik. Zaten size aldıklarımızı gösterdim. Onların hepsini yedik. Sonra bir de limonata aldık böyle. Şimdi onu içiyoruz. Biz yemek yedikten sonra kafeye oturalım dedik ama gerçekten ne bir tatlı yiyecek ne bir kahve içecek yerimiz kalmadı. Sonra burada Belpa diye bir yer var. Yeşillikli açık alan parkı var. Buraya geldi, oturuyoruz. Bayağı yeşil ve çok güzel bir yer. Şimdi size etrafı göstereceğim. <laughs> Nefes alınca gerçekten oksijen almış gibi hissediyorsunuz. Ama mesela Bahçeli'nin o yedinci caddesinde yürürken ben nefes alamıyorum. Bugün inanılmaz yoruldum. Aslında çok da yorulacak bir şey yapmadım ama çok yürüdüm ve biraz fazla <laughs> gezince yorulmuş oldum. Şimdi daha eve yürüyeceğim ve o da bir neredeyse böyle bir on on beş dakika sürüyor eve yürümem. Yani sen de ben de birlikte eve yürüyeceksin.
Ben sonunda eve gelebildim. Neredeyse bir on beş dakika yürüdüm. Bayağı bir yoruldum ama hala enerjik hissediyorum. Yarın çok güzel bir video çekeceğim. Çünkü üniversite alışverişimi yapıyor olacağım. Sonra zaten pazartesi okulum açılıyor. Bir de onu çekerim. Sağ ol benim yanımda olduğun için bugün. Umarım sen de benim kadar eğlenmişsindir bugün. Bu şekilde bu videoyu da burada kapatacağım. Görüşürüz canım. Bay bay. Yeni videolarda görüşmek üzere.